Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir takipçimizin yaptığı bir oyunla birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte yaptığı oyunu tanıtacağız. Çok istemişti. Şöyle gördüğünüz gibi böyle altta silahlar falan var. Şöyle zombi kesme oyunu, aşağıdaki linkten de oyunun linkini bırakacağım. İsterseniz de o linkten de oynayabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Roblox'ta bir takipçimiz var, Berk. Kendisi bir oyun yapmış, tanıtmamızı istedi. Bence oyun güzel ama daha geliştirme aşamasında daha yeni yeni şeyler de ekleyecek, bilginiz olsun. Oyunun linkini Buğra'nın dediği gibi açıklamalar kısmına biz bırakacağız.
Evet.
Oradan girip oynayabilirsiniz. Hem Türk yapımı, beğenin arkadaşlar. Girin, oynayın. Destek olun arkadaşımıza. Hafiften şimdi Buğra bir tanıtsın. Ben çok şey yapmadım, ilgilenmedim yani bakamadım. Ama Buğra şey yaptı. Biraz baktı. Size Buğra oyunu tanıtsın. Ona göre siz de videomuza like atarsınız. Abone değilseniz de abone olursanız bu tarz oyunların daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmına bekliyoruz arkadaşlar. Evet Buğra'cığım, seni dinliyoruz.
Böyle oyun daha yeni çıkmış bir oyun, böyle ko simülatör. Yeni güncellemeler gelecek. Daha şu an yeni, böyle mesela böyle farklı farklı bunlara falan vuramıyoruz. Ama büyük ihtimalle bunları düzeltecektir. Ve ben şu an altta gördüğünüz gibi silahlar var. Böyle değişik değişik silahlarla da öldürebiliyorsunuz. Pistol 3 var, sniper var, R2 var, CMG var, YTO diye bize özel bir silah yapmış sanırım. Shotgun da var. Mesela ben şu silahları sizin nasıl olduğunu daha şey göstereceğim.
Buğra bu arada kendine ölümsüzlük vermiş videoya girmeden önce. Şimdi onu bir iptal mi ediyorsun?
Yok dur. Göstereceğim. Silahları daha rahat göstereceğim.
Ha, kendine iptal etti.
Şimdi dur. Şeyleri de yapayım.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şu ölümsüzlüğü kaldıracağım. Bak şöyle nasıl silah olduğunu tam göremiyorsun. Çünkü böyle ayarlamış. Bu arada shift'e basarsanız da hızlı koşuyor. Böyle pistolümüz böyle altın kaplamalı böyle pistol bir tane. Aa, bu da sniper'ımız da sanırım AWP, ben tam göremiyorum. Sağ klik yaptığında da yaklaşıyor. Zombilere de 100 100 vuruyor, 100 100 vuruyor. Böyle tak atıyor. Yaklaştırmanıza bile gerek yok.
Evet.
Bir silah da AK-47. Böyle kaplama yapmış mı hiç anlaşılmıyor ama şöyle de CMG var.
R2 yapabilir.
Böyle bir tane. Bir de YTO'ya özel bir tane CMG, bir tane böyle altın kaplama gibi bir şey yapmış.
Ne kaplaması?
Bu arada şunlar ölsün ya.
Geliyorlar, öldürüyorlar bizi ya.
Bu daha mı güçlü ne?
Aynen, bu parlıyor.
200 ile öldürdün.
Bir de şöyle shotgun var. Shotgun'ı çok seviyorum çünkü tarıyor. Evet, sürekli.
Shotgun taramaz. Shotgun tek atar.
Evet, shotgun tek atar. Bak böyle yanlarına gidiyorum. Sürekli klika basıyorum.
Oo, shotgun 200 vuruyor. Öbürleri SMG hafif makinalı tarama şeyi 9-9 tarıyor. Shotgun 200 vuruyor. Sniper falan da 100 atıyor.
Evet. Bir de bu oyunda arabalar var.
Şimdi
Yani oyuna hep birlikte girip arabaları binip böyle ortaya yargı yapabilirsiniz. Ve burada böyle bosslar falan filan var. Böyle çok fazla boss var. Şimdi ben bunların hepsini göstereceğim. Ama büyük ihtimalle bunu düzeltecektir çünkü bunu vuramıyoruz. Bu ölümsüz bir şey. Bir de elinden silah gibi bir şey atıyor.
o bir yere sıkıyor. Demek ki bir kişi daha var oyunda.
Evet, Aimon Nona sıkıyor. Şimdi dur bir, ben diğer boss'u da göstereyim. Oyunda bir de boss var. Şöyle hızlı gitmek için fly vereceğim kendime. Şöyle ilerlerde bir tane gördüğünüz gibi şöyle bir tane boss var.
Haritası çok büyük bu arada gençler. Harita harbi büyük.
Aynen, yeni şeyler eklenir büyük ihtimalle buraya.
Yani
Pusma yerleri falan gelir böyle uzaktan böyle şey.
yeni yeni güncellemeler gelecektir yani. Zaten kendisi de söyledi. Yeni güncellemeler gelecek. Daha yapım aşamasında diye.
Bir de çimenler de çok gerçekçi gözüküyor.
Evet.
Bu boss da vuramıyoruz. Büyük ihtimalle bunu da düzeltecektir ve güzel tasarlamış.
Ha, Roblox'a girip oyuna da bulduğunuz açıkları veya yapılması gereken şeyleri yorum kısmına yazarsanız eminim onunla da ilgilenecektir yani. Hiç değilse bir Türk olarak hani bu oyunu biz geliştirebiliriz, anladınız mı? Öyle yapalım. Siz girin yorumlar kısmına yazın. Benim şeyime de girin. Oraya da yazın. YouTube yorumları da yazın. Gidin oyunun kendi açıklama kısmına oraya da şey bırakın. Bilgilendirme falan. Ona göre de kendisi hatalarını ve geliştirmesini yapsın. Hata ve geliştirmeleri düzelttikçe de size bilgi veririz. Hep birlikte oynarız yani bu oyunu.
Evet, oyun güzelleşir. Bir de eskiden buraya shop gelir. Oradan daha farklı silahlar da alabiliriz büyük ihtimalle.
Olabilir.
Her zombi ölünce.
Evet.
Bir de size taktik vereyim. Böyle sniper'ınız varsa falan şöyle buraya çıkıyorsunuz. Yani çıkamadım ama.
Ama sen şimdi uçma modundasın. Herkes uçma modunda olacak mı?
Şöyle yok yok.
Olamayacak.
Adminlik var ya. Böyle buradan böyle tarayabiliyorsunuz şöyle. Taramıyorsunuz da şöyle iyi avlanıyor. Mesela şuna vurayım. Uf, tek attım. Bu oyun çok iyi ya. CSGO sevenler için ben çok güzel bir oyun.
CSGO'nun yanında geçmez bu. Canım nerede CSGO? CSGO ne bu ne?
Sık.
Daha iyi bundan.
Yok yani CSGO bundan iyidir. Ama dediğim gibi geliştirecek. Sonuçta gelişecek bir oyun.
Evet. Böyle ilk başta şurada doğuyorsunuz. Böyle şurada arabalar var. Tam böyle oyuna da toplam 30 kişi girilebiliyor. 6-5 kişi kesin oyuna gireceksiniz. Böyle arabaya bineceksiniz. O arabayı devirdim lan.
Oha. Ama bak Türk bayrağı da güzel olmuş kamyonun önüne.
Evet, böyle arabaya bineceksiniz, tamam mı? O yargı yaparsınız ortaya böyle. 15 kişiye saldırdım yaparsınız. Burada çok fazla zombi çıkıyor. Ve şu bosslar öldürülmüyor ya. Fakat bu zombiler onlara öldürebiliyor. Onların canını götürebiliyor. O yüzden boss, ben bunları sürekli sabahtan beri şunları alıp şu mavi adamlara götürüyorum. Bunlar ölüyor. Ama normalde biz bunları sıkamıyoruz.
Kamyonun içinde de var. Bence var ya o boss. Ha, iki tane kamyon içinde de var.
Evet, bunları gebertemiyoruz.
Daha onları açmadı demek ki açılacak onlardan.
Evet, bunlar da öldürmesi. Oha, bindim ve götürebiliyorum. Uçma olduğu için.
<laughs> Aslında o bossları tutup tutup oraya götürsen büyük boss'un yanına. Şey.
Aynen, bunlar ona saldırsın. Dur bakalım.
Götür bakayım. Ne olacak?
Ama bir kere ben videoda denemiştim ya. Ay, videoda değil. Başka bir yerde denemiştim.
Hı.
Bunun canı gitmiyor. Ölümsüz bir şey bu. Bütün hepsiyle zombileri falan denettim. Yok, ölmüyor bu. Şundan ineyim de nasıl ineceğim? Heh, indim. Bunun canı gitmiyor. Ölümsüz bir şey. Mega noob. Aa, yere devirdim. Ha, oyun cidden yeni yapım aşamasında olduğunu biliyorsun. Buralardan da kesin ateş edecektir. Ve metal zırhı var.
Acaba bu buz mu heykel mi acaba? Heykel de olabilir mi yoksa?
Cam bu cam. Bak burada işte canı var.
Ha, canavar evet.
Bu boss'tur. Boss'u devirebiliyorum ya.
Hayır bak şey yapmıyor. Sen devirdiğin an geri havaya kalkıp geri düşüyor. Bak.
Aynen. Bunu yapmış ama keşke canını da götürebilseydik ya. Bayağı bir uçuyor yani. Metal zırhı var. Bunlar da buna saldırmıyor ya. Saldırın şuna.
Saldırmıyor demek ki. Neyse bırak boş ver. Başka neler var özellik olarak?
Ya ben fazla bir şey bilmiyorum ama şöyle göstereyim.
İzlediğimiz kadarla, oynadığımız kadarla.
<laughs> Oynadığımız kadar işte ben karıştırıyorum.
Bak mesela bu, bu çok sekiyormuş lan. SMG.
Ama bu çok fazla vuruyor. Şimdi ben şimdi diğer zombilere gideyim. Onlarla bayağı fazla vuracak.
Burada solda var, solda var, solda var, solda var.
Sık bakayım. 9-9 vuruyor ve hızlı vuruyor, evet.
Evet, taramalı bu da. Direkt geberdi, yere düştü. Ama bunların canı artar kesin çünkü çok hızlı ölüyor bunlar. Ve mermi değiştirmesi yok sanki.
Ya şöyle olabilir. Nasıl olur? Sana level verir. Senin levelin arttıkça vurma gücün artar. Ona göre de sana çıkan zombiler daha güçlü olabilir.
Evet.
Level level.
Evet, ben şimdi uçmayla bu
Yani mantık olarak öyle olabilir.
her şeyi de bug'ına soktum uça uça ya.
Ninja Fly.
Ha bak bunları bile bug'a sokmuşum.
Ama şu an sen şeysin yani, o yüzden.
Evet. Böyle fişkiye var burada ama fişkiye.
Fiskiye.
<laughs> Fişkiye.
<laughs> Fiskiye.
Fiskiye var.
<laughs> Fiskiye.
Reset çekeceğim, dur bir.
Hadi çek. Göster kendini de göster ama ya.
İşte bilerek reset çektim o yüzden.
Başlangıç yeri burası.
Evet, başlangıç yeri burası. Hala canım gidiyor mu benim bunlara? Yani canım gidiyor bu sefer. Bunlar fazla vurmuyor. Şaka yapıyorum. Çok seri vuruyor ama. Şöyle bunları da öldürebilirim. 20-20 vuruyor ama neden hızlı öldü anlamadım. Ve ben şu arabaya binmeye gıcık oldum. Binemiyorum.
Bu arabaya binilmiyordu. Belki öbür arabaya biniliyordur.
Evet. Bu doğru olabilir. Ama kesin düzeltir. Bunu da düzeltir.
En kısa zamanda bir güncelleme bekliyoruz. Berk, oyunun yapımcısı.
Teşekkür ederiz yani. Benim gördüğüm en iyi Türk oyunuydu Roblox'ta.
Gerçekten uğraşmışsın.
Mermi bile çok güzel gidiyor. Arkasından böyle bir şeyler bırakıyor. Ateş bırakıyor. Nereye gittiğini anlıyorsun en azından.
İzli mermi.
Ne? Bir şeyler atıyorlar gene.
Yok, şu an sen teksin.
Nerede o? Evet, bir şeyler atıyor birileri ama anlamadım. Şuradaki boss mu atıyor yoksa bir yerde gene bizim vuramadığımız şeyden mi var? Burada oyundaki hata beyler, sürekli tarayabiliyoruz resmen. Taramalı tüfek olmuş bu. Taramalı pompalı.
Shotgun'da mı sürekli yapıyorsun?
Evet, sürekli kliğe bastığımı auto clicker açtığımız çok hızlı öldürürsün yani. Ve kesinlikle ama düşündüğüm ama pek olmayabilir. De kodlama.
Geldi bak, geldi. Geldi geldi. Bu sıkıyor sana bu.
Evet, bir şeyler atıyor, mermi atıyor.
Berk bak, bu bize saldırıyor ama biz buna sıkamıyoruz. Birinci hatam bu. Bunu düzelt.
Boss'a da saldıramıyoruz. Boss da öyle duruyor bir de.
İlk başta bunu düzeltsin. Boss'u sonra açar.
Aa bak bize vuruyor bu. Ucundaki mermi bize saldırabiliyor.
İlk güncellemede bunu istiyoruz. Bak bu adama saldırabilelim biz. Bu adam bize saldırıyorsa biz de buna saldıralım.
Aynen, bir de bıçak gelsin ya da kılıç falan gelsin, bunu rahat yakından keselim.
Aa evet bak. Bıçak yap. Bak şu AR2 ile SMG birbirine hemen hemen benziyor. AK-47 ile mikro SMG.
Aynen.
Bence onlardan birini şey yapabilirsin.
Bıçak.
Bıçak. Ya da şey yap. Başlangıca adını sen getir. Her zombide bir para kazanılsın. Yani tabii ki bu benim önerim.
Aynen.
Her zombi öldürmesine bir para kazanılsın. O parayla da daha güçlü silahları marketten alabilsin.
Aynen ve upgrade'leyebilsin.
Evet. Bence öyle yap.
Bence çok güzel olurdu.
Direkt silahları verme böyle. İlk başta bir pistolle başlat. Zombi öldürdükçe para kazansın. O parayla da gitsin shop'tan silahları alabilsin.
Aynen. Bir de sniper'ı bufflasın. Ay nerflesin çünkü bu çok güçlü. Tek atıyor.
Ama sniper'ın amacı odur.
50 vursun.
Tek atmaktır. Uzaktan.
Ama çok hızlı ve çok seri atıyor bak.
Bak şimdi.
Bak 1 3 saniye sonra ardından gene atıyor.
Ha, evet, o 10 saniyesini yapabilirsin.
Böyle boom.
Bir de misal headshot'la gövde hasarı bir olmasın.
Bir de Deagle gelsin.
Headshot'ta 100 vuruyorsa gövdede atıyorum 70 vursun. Onu yapabilirsin.
Yani o bayağı güzel. Bak mesela sniper'la bir de bak şöyle ayağına topuğuna vursam bile direkt 100 gidiyor.
Şimdi izleyen arkadaşlar da değişik yorumlar olacaktır. Tabii sen bunları düzenle. Bir hizaya sok abicim. Oyunu sevmiş Buğra. Dediğim gibi ben ya çok Roblox'ta şeyim yok ama Buğra'nın şeyi Roblox oyunu.
Bayağı güzel.
O yüzden Buğra sevdiyse oyunun gerçekten güzeldir. Hani ben fikir yürütemiyorum. Roblox oyunlarına çok şey olmadığım için. Ama Buğra güzel diyorsa inanın oyunun güzeldir. Neyse çok da uzatmayalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Çok uzun olmasın. Gençler dediğim gibi yorumlar kısmına yazın. Hem bana hem oyunun kısmına gidin yazın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.